Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir'in abisiyle yepyeni kareleri geldi. Oyuncunun yeni gelen karelerini sizler için videomda düzenledim. Mert Ramazan Demir'in abisi Yalı Çapkını setini ziyarete gitmiş. Yeni gelen kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.